Herkese merhaba arkadaşlar. 4 Eylül Cuma Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da 9 tane koşunun olduğu bir program var. Yine 2 tane altılısı olacak Bursa programının birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 3.30'da start alacak ki ben yine her iki altılı programıyla ilgili yine takip ettiğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı gündüz programında koşacak ki akşam programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Arkadaşlar gündüz programında koşacak demiştim Bursa programı birinci koşuyla beraber saat arkadaşlar 2'de birinci altılısı Bursa programının başlamış olacak ki şartlı 4'te izleyeceğimiz 3 ve yukarı İngilizleri 2200 metre mesafe çimde start alacaklar. 8 tane safkanı start alacağı bu koşu arkadaşlar zevkli geçmeye aday koşularından biri. Ben burada özellikle 5 numaralı Baba Muzo'dan biraz bahsedeceğim ki bilindiği gibi çok kez de verdiğim bir safkan, özellikle Mertcan Çelik'le beraber start alacak olan bu safkan arkadaşlar son yarışında güzel bir yarış çıkardı. Dikkatimi çekmişti zaten. Ben bu safkandan mesafenin de uzamasıyla beraber etkili güzel bir yarış bekliyorum. Ben de ilk şanslı safkandır. Ben kesinlikle iyi bir koşu çıkaracağını düşünüyorum Baba Muzo'yu. Yarış içinde arkadaşlar özellikle takip edeceğim safkan olacak 5 numaralı Baba Muzo. Rakibi noktasındaki son yarışını kazanarak gelen buraya 2 numaralı Ring of Fire arkadaşlar Kadir Tokaçoğlu ile beraber start alıyor ki son yarışında yine yarım boyla yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bugün yine yarıştığı safkanlardan 4 numaralı Journalist'in önünde yarım boyla yarışı kazanmıştı. Çok etkili güzel bir yarış çıkarmıştı. Bariyer dibinden yer bulan safkan etkili bir yarış çıkartıp güzel de birincilik elde etmişti ki uzayan mesafe yine bu safkana yarıyor. Aynı zamanda uzayan mesafenin yanı sıra şartlı 4 olması dolayısıyla da kilo avantajı almış biraz da. O gün için arasında Journalist arkadaşlar 5 kilo fark vardı. Bugün 3 kilo yetişmiş. O da bir avantaj sağlayacaktır. Kendisini tanıyan jokey Kadir'le beraber start alacak olan safkan yine kalitesiyle bu grubu arkadaşlar bir kez daha geçecektir diye düşünüyorum. Muhakkak değerlendirilmeli. Ben de burada 5 ve 2 numaralı safkanlar bir tık önde. Özellikle bu iki safkan arkadaşlar gruptan biraz ayırdım. Yani 5 ve 2 bence kuponlarda muhakkak olmalı ama tabii geniş kuponlar için veya daha fazla at yazmak isteyen arkadaşlarımız için 4 numaralı Journalist arkadaşlar Murat Gündüzeli ile beraber değerlendirilmeli. Yine 3 numaralı Ray of Sunshine'da Nurettin Şen'le beraber ki birçok kez binen safkana bu Nurettin Şen bu safkanla beraber etkili bir yarış çıkarabilir, denenmeli diye düşünüyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Özellikle 5 ve 2 rakip arayanlardır arkadaşlar. 4 ve 3 numaralı safkanları günün ilk ayağı için arkadaşlar öncelikli olarak değerlendirilmesi doğru olacaktır diye düşünüyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise Şart 2'de koşacak olan 3 yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 1400 metre mesafe kumda arkadaşlar. Yine son yarışında size çok bahsettiğim 1 numaralı Bornarado arkadaşlar etkili bir yarış çıkarmıştı ve son yarışını kazanmıştı. Ben yine etkili olacağını düşünüyorum. Bu safkan kendini bulduğu sürece arkadaşlar etkili yarışlar yapacaktır. Zaten el değiştiren safkan Alak Ekürüsü'nde ilgilileriyle beraber etkili bir yarış yapacaktır. Ben yine kazanmaya yakın olduğu bir yarışa çıktığını düşünüyorum. Kadir Tokaçoğlu ile beraber arkadaşlar muhakkak değerlendirilmeli. Rakibi noktasında burada yine çok beğendiğim bir safkan olan 4 numaralı Overclose. Tolga Yıldız'la beraber start alacak olan bu safkandan yine iyi bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Muhakkak değerlendirilmeli. Bu iki safkan bende bir tık önde duruyor arkadaşlar. Yani 1 ve 4 numaralı safkanlar muhakkak değerlendirilmeli ama rakibi noktasında yine 3 numaralı Victor Wrighton ve 2 numaralı Grey Tail arkadaşlar. Yine rakip noktasında bu safkanlarda şans vermek doğru olacaktır. Özellikle 3 numaralı Victor Wrighton son yarışını kazanarak geldi ki çok beğendiğim güzel bir yarış çıkardı safkan. Muhammed Biri Bilgin'le beraber yine şanslı olacaktır. Grey Tail arkadaşlar özellikle bu mesafeyi çok iyi koşuyor ve üzerindeki jokey Halil Kaplan da çok formda bu aralar. Muhakkak bu safkanı da rakip noktasında değerlendirmek doğru olacaktır. Özellikle 1 ve 4, daha sonrasında 2 ve 3 numaralı safkanların şanslı olabileceği bir ikinci ayak olarak öngörüyorum arkadaşlar. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise aynı zamanda 7'li Plase'nin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu handikap 16'da koşacak ki 4 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1800 metre mesafe kumda 5 tane safkanı start alacağı bu koşu için. Aslında ben özellikle 1 numaralı Atik Atik'ten çok etkili güzel bir koşu bekliyorum. Hatta yarın için bu grubu da çok kolay geçmesini bekliyorum ama burada özellikle 3 numaralı Peköz'ü bir türlü ayıramadım bu safkandan. Peköz bilindiği gibi birçok kez size tek verdiğim bir safkandı ki her yarışında çok rahat gösterişli bir şekilde kazandı ki özellikle son yarışında bence sert bir grupta önemli bir yarış çıkardı ve iki boy gibi çok rahat bir yarış kazandı. Bugün için grup biraz daha sertleşse de Safkan her yarışını bir öncekinden çok daha iyi koştuğu düşünüldüğünde ben o yüzden Safkan'ı değerlendirmek istedim ki Safkan uzayan mesafede etkili koşacaktır arkadaşlar, değerlendirilmeli. Ama tam mesafesinde koşan ve rakipleriyle arasında kalite farkında olduğunu düşündüğüm 1 numaralı Atik Atik Çetin Taş'la beraber çok şanslı, rakibinin de 3 numaralı Peköz olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün dördüncü koşusu handikap 16'da koşacak 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 2000 metre mesafe çimde 8 tane safkanı start alacağı bu koşu aynı zamanda ikinci altında başlangıç ayağını oluşturuyor. Burada yine 1 numaralı Team Master arkadaşlar yine Çetin Taş'la beraber her ne kadar gruptan biraz ağır kilolu gibi gözükse de özellikle son birinciliği ve bu mesafede çok iyi yarışlar olduğu düşünüldüğünde çok kolay kazanabileceği bir yarışa çıkıyor. Bence muhakkak değerlendirilmeli. Dediğim gibi herhangi bir aksilik yaşanması durumunda normal şartlarda ben 1 numaralı Team Master'ın bu grubu kolay geçmesini bekliyorum ama tabi rakibi noktasında özellikle Maiden'la çıkan son yarışında Maiden'a veda eden 6 numaralı Live the Moment arkadaşlar ki bu bir Nevzat Avcı ile beraber start alacak. Özellikle bu Luxor temsilcisi uzayan mesafede iyi işler çıkartıyor. Son yarışını çok beğendim. Bence değerlendirilmeli. Yine uzayan mesafelerin etkili safkanı 4 numaralı Darken Sinan'la beraber yine şanslı olacaktır. Yine bu safkana da şans vermek doğru olur diye düşünüyorum. Özellikle 1 diyorum. Daha sonrasında 6 ve 4 numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağı maiden bir koşu ki 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz 1700 metre mesafe çimde. Günün en kalabalık koşularından biri arkadaşlar. 16 tane safkan koşuyor ki aynı zamanda bence günün en zor yarışlarından da biri. Hem maiden olması hem dişilere ait olması hem de çok beklentinin olduğu veya beklenti karşılayamayan birçok safkanın bir araya geldiği çok dengesiz bir grup olduğunu düşünüyorum. Bütçemiz dahilinde bence ne kadar çok at yazarsak bu ayak için o kadar iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada kazanmaya yakın olacak en azından 7-8 tane safkanın olduğu birçok safkana şans verecek bir grup olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ben aralarından size 4-5 tane safkandan biraz bahsedeceğim. Bu safkanları biraz ön plana çıkaracağım ama dediğim gibi bütçeniz dahilinde ne kadar at yazarsak o kadar iyi olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle ilk şanslı gördüğüm safkan 11 numaralı Keep On Dreaming olacak ki Atakan Cağdağ Deviren'le beraber start alacak olan bu safkan bence gruptan kalite olarak da bir tık önde duruyor. Bu safkandan etkili güzel bir koşu gelecektir. Bence ilk şansı bu safkana vermek lazım. 11 numaralı dediğim gibi Keep On Dreaming'e. Rakibi noktasında 14 numaralı Rajesh Hainal yine Nevzat Avcı ile beraber değerlendirilmeli. Daha sonrasında 16 numaralı Via Venato arkadaşlar Tolga Yıldız idaresinde yine şanslı gördüğüm bir diğer safkan. Son olarak da arkadaşlar 9 numaralı Canımsın Mertcan Çelik idaresinde etkili koşmasını beklediğim safkan. Bu 4 safkan muhakkak değerlendirelim ama dediğim gibi arkadaşlar burada en azından yine arka arkaya sayabileceğim 8-9 tane safkan olabilir. O yüzden zor bir koşu, tuttuğunuz safkanları değerlendirin ama en azından bu bahsettiğim 4 safkanı muhakkak kuponunuzda olsun. Yani 11, 14, 16 ve 9 numaralı safkanlara günün ikinci ayağı için arkadaşlar muhakkak şans vermeye çalışalım. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te dişilere ait bir grupta 4 yukarı Araplar izleyeceğiz 2000 metre mesafe kumda. Günün yine kalabalık koşularından biri arkadaşlar 15 tane safkan start oluyor ki günün bu ayağı için özellikle birinci altı için arkadaşlar ben burada 3 numaralı Ateş Adası'nı Muhammed Biri Bilgin'le beraber risk edilebilir olacağını düşünüyorum ki en azından kendi kuponumda böyle yapacağım. Birinci altılı için arkadaşlar ben 3 numaralı Ateş Adası'nı burada biraz riskli görsem de muhakkak değerlendireceğim ki ikinci altılı için yanına at yazacağım. Özellikle 2 numaralı Hürsev'i eklemeyi düşünüyorum. Bu safkandan etkili bir yarış gelebilir. Burada bu iki safkanın yeterli olabileceğini öngörüyorum ama özellikle 3 numaralı Ateş Adası'ndan Muhammed Bir Bilgin'le etkili bir koşu çıkacaktır diye düşünüyorum. Birinci altı için arkadaşlar risk edilebilir ki ikinci altı için de özellikle Hüsrev'i yanına eklemeye çalışalım. Hatta yerimiz varsa yine 8 numaralı Ciğerpare'yi de Nevzat Avcı ile beraber ekleyebiliriz. Yine varsa takip ettiğiniz safkanlar günün boya için değerlendirilebilir ama özellikle 3 daha sonrasında arkadaşlar 2 ve 8 numaralı safkanları günün bu 3. ayağı için şanslı görüyorum. Günün arkadaşlar 4. ayağına geldiğimizde ise Süleyman Çelebi koşusu koşacak ki açık 3'te koşacak. 4 yukarı Araplar izleyeceğiz. 2200 metre mesafe çimde 8 tane safkan start alıyor. Burada özellikle Mesafeye de uyumunun oldukça iyi olacağını düşündüğüm, hatta yarın için yarış gidişatında tam sevdiği bir yarış gidişatında olacağını için çok şanslı olacağını düşündüğüm 2 numaralı Ertemiz arkadaşlar Tolga ile beraber bence kazanmaya en yakın safkan gibi gözüküyor. Bilindiği gibi zaten bilinen stiliyle koşan birçok safkan var burada. Önde sert tempoda gidecek bir yarışta Ertemiz'in hemen içerilerde yer alıp sonlarda yapacağı etkili sprint ile bu grubu geçebilir. Etkili bir yarış yapacaktır. Bence 2 numaralı Ertemiz için çok şanslı gözüküyor yarış. Yarış gidişatı en azından tam lehine olacak arkadaşlar. Muhakkak 2 numaralı safkanı değerlendirelim. Rakibi noktasında grubun zaten kaliteli isimlerinden dediğim gibi 6 numaralı Gökyüzü son 4 yarışını 5 yarışını buraya kazanarak gelmiş ve Saadettin Boyraz gibi bir önemli bir tempo yarışlarının jokey ile beraber start alacak. Muhakkak iyi koşacaktır, değerlendirilmeli. Daha sonrasında yine 3 numaralı Gümbür Gümbür her ne kadar çim performansı biraz daha kısıtlı olsa da kaliteli Kayzer temsilcisinden Kadir'le beraber iyi bir yarış çıkaracaktır. Yine bu safkanda şans verilebilir. Özellikle 2 ve 6 diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar 3 numaralı safkanın da şanslı olabileceği bir dördüncü ayak olarak görüyorum. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te izleyeceğimiz yamak birlere ait 4 yaşlı Arapları 1700 metre mesafe çimde start alacaklar ki 12 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben yine bir tane safkandan bahsedeceğim. Bunu da yarın için yine kuponumda arkadaşlar yalnız bırakacağım. Bu da 2 numaralı Tatavla olacak arkadaşlar. Enver Şimşek'le beraber start alacak olan bu safkanın özellikle sondan 2 yarış öncesi kazandığı yarıştaki çok etkili bir yarışı vardı ki o günkü yarışını çok beğenmiştim. Ondan sonra da Safkan 2 tane bence sert gruplarda start aldı ki o gruplarda da çok kötü koşmadı aslında. Her ne kadar 6. ve 7. gibi dursa da bence hep kazanan grubun önünde içindeydi. Bu safkandan ben yine etkili bir yarış bekliyorum. Dediğim gibi müsait grubu değerlendireceğini düşünüyorum. Üzerinde yetenekli aprantilerinden Enver Şimşek'le beraber koşacak olması da ayrıca bir avantaj sağlayacaktır. Ben günün arkadaşlar 5. ayağında Bursa programı için 5. ayağında 2 numaralı Tatavla'nın geçilmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi rahatlıkla kuponlara yalnız bırakılabilir. Günün 9. koşusu arkadaşlar günün son ayağı yani 6. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. Yine 3 yaşlı İngilizleri 1700 metre mesafe çimde izleyeceğiz. Yine maiden yine dişilere ait arkadaşlar. Yine kalabalık bir grup 16 tane safkanın startı alacağı bir grup olacak. Yine ben sürprize müsait gördüğüm ayaklardan biri. Yine burada da birçok safkan değerlendirilebilir ama özellikle 7 numaralı Mevsim Nurettin Şen'le beraber çok şanslı gözüküyor. İlk çıktığı iki yarışında etkili yarışlar yapan safkan yetenekli jokey Nurettin'le beraber etkili bir koşu çıkaracaktır. İlk şanslı safkan olarak değerlendirilmeli. Daha sonrasında 4 numaralı Fire is Flame yine sevdiği mesafede etkili koşmasını bekledim Safkan Barış Kurdu'yla beraber. Yine 12 numaralı Saraylı Kız arkadaşlar Halil Kaplan'la beraber. 13 numaralı Seyra Kızım Ekürüsü'yle beraber etkili koşacaktır. 13 numaralı Seyra Kızım Tolga Yıldız da Ekürüsü 14 numaralı Şadiye Hanım'da arkadaşlar Sinan'la beraber koşuyor. Yine bu safkanlardan da etkili güzel yarışlar gelecektir diyorum. Benim önceliğim bu safkanlar. Yani 7, 4, 12 ve 13 arkadaşlar ama burada yine 15 numaralı With Prince'i hatta 6 numaralı Juka'yı arkadaşlar yine rakip noktasında değerlendirebiliriz. Yani dediğim gibi birçok safkana yine günün son ayağında arkadaşlar şans verilebilir. Yine bütçemiz dahilinde at ekleyebiliriz. Arkadaşlar benim Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.